Bu soruda Px polinomunun derecesi 29 olarak verilmiş. Bizden K ifadesinin sayı değeri isteniyor. Şimdi soruyu şöyle çözelim. Terim terim çözelim. 1, 2, 3 tane ifademiz var. Burada x üzeri 5 artı 2x üzeri 4 artı x ifadesinin küpünü açmayacağız. Ne yapacağız burada? 3 ifadesini bunların her biriyle tek tek çarptığım zaman en büyük ifade bizim için bir derece olsun. 5 ile 3 çarparsak 15 yapar. 4 ile 3 çarptım 12 yapar. Burada 1 var. 1 ile 3 çarptığım zaman 3 yapar. Bu ifadeden elde edebileceğim en büyük derece 5 ile 3'ün çarpımı olan x üzeri 15 ifadesidir. Daha sonra ikinci ifadeye bakıyorum. Herhangi bir parantez yok. X üzeri 5k olduğu gibi yazalım. Çarpı. Buradaki ifadede 2x kare eksi 1'in parantez karesinin açılımını yapmaya gerek yok. 2 ile x kareyi çarptığım zaman x üzeri 4 gelecek. X üzeri 4 gelir. Bize demiş ki derecesi 29. Öyleyse dereceyi de x üzeri 29 alabilirim. Üslü sayıların kuralları gereğince üstleri toplayalım. X üzeri 15 artı 5k artı 4 eşittir x üzeri 29 olur. X'ler kendi aralarında sadeleşir. 5k artı 19 eşittir 29 olur. 5k eşittir 10 olur. Bizden istenen k değeri 2 olur.